Makat bölgesi, anal bölge fizyolojik yapısından dolayı çok hassas ve ağırlı bir bölgedir. Çünkü çok düşük miktarlarda gazı, sıvıyı ve gaytayı, büyük abdesti hissedecek dizaynda yaratılmıştır. Dolayısıyla bu bölgenin cerrahisi de özellik taşır. Bu bölgede hiç, hiçbir zaman için fazla aşırı cerrahi uygulanmamalıdır. Gerekli durumda gerektiği şekilde yeterli miktarda yapılmalıdır. Çünkü çok farklı sonuçlarla karşımıza çıkabilmektedir. Dolayısıyla bu bölgede olan uygulanacak cerrahilerde minimal invaziv dediğimiz dokuya zarar vermeyecek, en az doku hasarı oluşturacak veya en az doku çıkarılacak yöntemler tercih edilmelidir. İyi bir değerlendirme, iyi bir uzman tarafından iyi yapılan bir proktolojik muayene ve değerlendirme ile elimizin altında tüm teknolojik imkanlar olacak ama haute couture bir işlem dizayn edilerek hastaya uygun olan tedavi seçilmeli ve başarılı bir şekilde uygulanmalıdır. Hastanın katkısı burada çok önemlidir. Hastanın katkısı yapılmadan yapılabilecek olan tedavilerin hepsi veya büyük bir çoğunluğu başarısızlıkla sonuçlanacaktır.